Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda Özgür'le NoFap üzerine bir video yapmıştık. Özgür Umut diye bir kardeşimizle yaptığı videodan bahsetti. Umut kim, nedir, ne değildir diye ben Özgür'ün videosunu izledikten sonra Bekir bize ulaştı. Kim bu Bekir ve Umut diyeceksiniz. Türkiye'de NoFap akımını alıp bunu kendince yorumlayarak NeverFap diye bir oluşum içine girdi ve şu anda bir dernekleşme sürecindeler. Hoş geldin Bekir ve Umut.
Hoş bulduk.
Kısaca bize ne yaptığınızı siz de özetler misiniz?
NeverFap toplumun pornografi ve mastürbasyon konusunda bilinçlendirmeye çalışan bir organizasyon. Yayınlarımız var. YouTube'dan yayınlanıyoruz. İnternet sitemiz var. Yakında farklı mecralara da girmeyi düşünüyoruz. Şu anlık bu şekilde kısaltabilirim.
Peki amacınız ne?
İnsanları pornografiye karşı bilinçlendirmek.
Peki bizim pornografi videosunu hatırlatarak, Nihat'la yaptığımız pornografi videosunu hatırlatarak soruyorum. Sence neden pornografi hakkında bilinçlenmemiz gerekiyor?
Pornografi dışında... Evet, Bekir sen.
Bence ilk bu akımın nereden çıktığına, hangi sıkıntıdan dolayı çıktığına bakmak lazım burada. Bu akımı ilk başlatan kişiler 30-40 yaşlarında internet, yani porno ile veya porno dergileriyle uzun süre haşır neşir olup artık cinselliğinde, sosyal ilişkilerinde, maskülenliğinde, erilliğinde sıkıntı yaşamaya başlamış kişilerden çıktığı için bence sorunun kaynağına bakmak daha mantıklı. O zaman kişiler 30-40 yaşındaydı, bu sıkıntılar çıkıyordu. Fakat şu an ergenliğe bile girmemiş 10 yaşındaki çocuklar porno ile tanışabiliyor. 30-40 yaşında tanışmış biriyle 10 yaşında tanışmış birinin bağımlılık derecesi de aynı olmayacağı için bizim şu anda çok daha büyük bağımlılıkları görüyoruz. Ve bundan 10 sene sonra aklımızın almayacağı derecede bağımlı kişileri de göreceğiz. Onları engellemeye çalışıyoruz.
Peki bu bağımlılığı bize biraz açar mısınız? Yani pornografi seyreden herkes veya mastürbasyon yapan herkes bu bağımlılıktan muzdarip değil yani. Ve onları ayrıştırabilmek için bize biraz tanımını yapabilir misiniz? Yani kimdir bu bağımlılar?
Tabii her alkol kullanan alkol bağımlısı olmuyor bildiğimiz gibi. Her porno izleyen de porno bağımlısı olmuyor. Bizim bir şeye bağımlı diyebilmemiz için uluslararası kriterler var. Bu kriterler neler? DSM-4 ve DSM-5 testleri. Burada kişi maddeden ya da davranıştan uzak kalmaya çalışıp kalamıyorsa, maddeye ulaşamadığında ya da davranışı elde edemediğinde ruhsal problemler yaşıyorsa, öfke, sinir ya da heyecan gibi. Biz buna bağımlılık diyebiliyoruz. Tabii daha farklı, daha fazla kriterler var. Pornografi baktığımız zaman bu kriterlere uyuyor.
Örnek verecek olursanız bir bağımlı insanın günlük pornografiyle geçirdiği vakit ya da günlük mastürbasyon yapma adedi nedir mesela? Günlük yapması mı gerekiyor, sabah akşam mı yapması gerekiyor, saatlerce porno mu seyretmesi gerekiyor? Buna dair böyle bir rakam var mı veri?
Bağımlı olması için şu kadar sıklıkta yapması gibi bir kriter hatırlamıyorum. Ama bizim kendi yaptığımız çalışmalarda Çok farklı durumlar söz konusu. Kimisi 3 günde bir yapıyor, kimisi haftada bir yapıyor, kimisi günde 3 kere yapıyor, kimisi günde bir kere yapıyor. Çok farklılık gösteren bir konu bu.
Diyelim ki ben kendime sormak istesem, ben bağımlısı mıyım acaba diye şunu mu sormam gerekiyor? Ben porno seyretmeyi bırakıp mastürbasyon yapmadığımda şiddetli arzulama mı yaşadığım durumda ben galiba bunun bağımlısıymışım diyebilirim.
Tabii bu da bir kriter. Bırakmaya çalışıp bırakamadığınızda da bu bir işaret. Bunun çok fazla sorusu var, çok fazla kriteri var. Araştırmak isteyenler zaten DSM-4 ve 5 testlerine bakabilirler.
Bunlara da sizin siteden ulaşılabiliyor, doğru mu?
Şu an DSM-4 ve 5 kriterlerini sitemize yüklemedik ama her yerde bu test mevcut.
Sizin bununla mücadeleniz nasıl başladı ve siz ne durumdasınız bireysel olarak?
Bekir, sen yanıtla istersen ilk önce.
Şimdi ben arkadaşlar kadar büyük bir bağımlılık süreci geçirmedim. Çünkü benim porno ve mastürbasyonla tanışmadan yaklaşık bir sene sonra ben nofap akımına, neverfap akımına dahil oldum. Ama 10 seneyi geçik bu bağımlılıkta olan ve kurtulamayan insanlar var. O yüzden ben burada pek konuşabilecek kişi değilim. Umut'un bağımlılığı vesaire daha büyüktü.
Peki ne kadar bir zamandır mesela sen hiç porno izlemedin? Zaman tuttuğunu biliyorum da o yüzden.
Bir seneye geçti. Ama tabii aslında şöyle bir şey var. Ben sadece bir senelik porno ve mastürbasyon geçmişim olmasına rağmen bu bağımlılıktan kurtulmam 1,5 senemi aldı.
Yani 1,5 sene boyunca denedin, beceremedin, denedin, beceremedin ve 1,5 sene sonunda o yeni bir davranış biçimi olarak oturtabildin kendine.
Evet. Aynen öyle. Hatta geçenlerde şeyi buldum. Her relapse olduğumda tarih attığım bir kağıdı buldum. Bayağı doluydu yani.
<laughs> Sen söyle Umut, seninki nedir?
Ben çok küçük yaşta travmatik mastürbasyon yapmaya başladım. Çok çok sıkıntılı bir durum. Bundan muzdarip olan insanlar ne kadar kötü bir şey olduğunu bilirler.
Travmatik mastürbasyon nedir?
Sürtünerek mastürbasyon yapmak.
Okey.
Çok çok küçük yaşta başladım. Yani mastürbasyon olduğunu bilmeden başladım. Sonrasında pornografiyle tanıştım. Yaklaşık 10 yaşlarında, evet 10-11 yaşlarında pornografiyle tanıştım ve şiddetli bir bağımlılık geçirdim. Sosyal olarak çok izoleydim. Kendimi geliştirmiyordum. Yani ne kitap ne film, sosyal aktivitelerim hiçbir şey yoktu. İki arkadaşım vardı. Bir tanesi oyundu, bir tanesi pornografiydi. Çok ağır bir bağımlılık geçirdim ve böyle bir akım olduğunu, problemli insanların bu şekilde problemlerinden kurtulduğunu gördüğüm zaman neden denemeyeyim dedim ve denemeye başladım. Kısa sürede farkına vardım. Üzerimdeki değişiklikleri fark ettim ancak relapse oldum, yani süreci bozdum. Başaramadım. Yaklaşık 6 ay sürdü. 6 ayın sonunda bütün çıkarımlarımda, yani bütün hatalarımı göz önüne alarak yeniden başladım. Yaklaşık 3 yıldır da temiz bir şekilde ilerliyorum.
Hiç porno izlemiyorsun ve hiç mastürbasyon yapmıyorsun, doğru mu?
Bir kere pornografi ile ilgili bir şey için tabii nasıl açıklasam, pornografiden etkilenmemenin mümkün olup olmadığını kendime kanıtlamak istemiştim. Bunun için yaklaşık bir 5 dakika 300. 400. günlerimde video açtığımı hatırlıyorum ancak onun dışında pornografiye bulaşmadım.
Kendine hakim olup olamadığını test etmek için yaptın.
Evet.
Ya bayağı 3 sene çok uzun bir zaman yani. Kaç gündü?
Evet, çok uzun bir zaman. 1000 günü geçik.
1000 gündür mastürbasyon <laughs> yapmayan adam.
Tek sayısında hatırlamıyorum.
<laughs> Ama eminim daha uzun süre hani bu tarz akımları takip eden insanlar daha uzun sürelerini de denemiş olabilirler. Peki bir şey soracağım. Şimdi porno dediğimiz şeyle erotik de bunun içine mi giriyor mesela? Ben anlamak için soruyorum.
Erotik pornonun farklı bir pazarlanma şekli. Kadınlara daha çok hitap eden pornografinin farklı bir versiyonu.
Aslında aynı şeye giriyor.
Evet, bu tanım bana ait değil.
Fotoğraflar da mesela Instagram'daki fotoğraflar da aslında buraya giriyor. Siz böyle alıyorsunuz, doğru mu?
Hayır, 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 onu demedim. Erotik dediğimiz şey erotika yani hardcore ya da farklı kategoriler değil yani.
Filmler.
Daha çok tensel, etkileşimde olan cinsel videoları kastettim.
Hı hı. Peki fotoğraflar da aynı şekilde geçerli mi?
Çıplak fotoğraflar mı?
Evet.
Evet, geçerli. Pornografik materyal.
O zaman onların hepsini siz o minvalde alıp bu NeverFap'in adımlarını takip ediyorsunuz aslında. Uzunca bir süre onların hiçbirini yapmıyorsunuz.
Tabii. Zaten bir tanesini yaptıktan sonra yani diğerleri de peş peşe gelmeye başlıyor. Fotoğraflara baktığınız zaman emin olun bir süre sonra videolarda bakmaya başlıyorsunuz.
Ha, anladım. Senin hayatında neler değişti bu süreçte?
Hayatımda şimdi 3 yıldır bu süreçte olduğum için zaten hayatımın büyük bir kısmını artık süreç içerisinde geçirdim. Önceki hayatıma baktığım zaman sorumluluk sahibi bir insan değildim. Hiçbir şeyin sorumluluğunu alamazdım. Ortaya koyduğum bir iş yoktu. Kendimi geliştirmiyordum. Kültürel ve kişisel anlamda gelişmiş birisi değildim. Sosyal anlamda kendimi ifade etmekte zorlanıyordum. Pek arkadaş çevrem yoktu. Yani bayağı bir şey değişti.
Peki mesela öncesinde bilmiyorum tabii yaş olarak tabii belki daha genç kalıyordunuz ama öncesinde hiç kız arkadaşın olmuş muydu?
Hayır, olmamıştı.
Şimdi
Süreçten sonra oldu tabii ki.
kız arkadaşının bunu nasıl karşıladı? Ondan nasıl geri dönüşler aldı?
İki şey var burada. Birincisi ben bundan uzak kalıyorum. İkincisi bunun yayınını yapıyorum. Yani çevremdekilere ya da ülkedeki herkese anlatıyorum. İlk olarak tabii pornografiye maruz kalmamam, pornografi bağımlısı olmamam onlar için büyük bir avantaj. Çünkü baktığımız zaman ilişkilerin ve özellikle evliliklerin bitmesinde en etkili faktör pornografi. Onun haricinde yanlış bir seziye kapılmadıysam hoşlarına gitmişti. Yani böyle bir akımın öncüsü olmam.
Hı. Benim hani hayatımda bir an var. Hani pornoyu kendi kendime hani böyle bir yerden bağımlılıktan ötürü bırakmak değil de pornonun bende yarattığı, yaptığı ve bıraktığı etkiyi fark edip yani porno izlediğim her güne lanet olsun dedim.
İzledim.
Pornonun yanlıştır, doğrudur kısmına girmeden aslında beni ne kadar yanlış bir yerden bilinçlendirdiği, nasıl yanlış bir yerden programladığını fark ettiğim bir an olmuştu. Ondan sonra da evet anlamsızlaştı ve çok yapay bir şey gibi görünmeye başladı. O anlamda ama şunu keşfetmiştim o dönemde. Tensellikle aslında iki kişinin birbirini tanıması. Sadece iki kişi değil, kişinin kendini tanıması da. Bu konuda mesela ne öneriyorsunuz insanlara? Çünkü cinsellik dediğimiz şey kişinin doğasında var olan bir içten gelen bir arzu.
Ve bunu biriyle veya kendisiyle paylaşabilmek benim açımdan değerli bir şey. Porno ve mastürbasyona dair bunu bağımlılık olarak yaşayan bir kişi için evet bunun zararı var. Ama bunu kendini tanımak, kendini zenginleştirmek için de yapılabilir ya. Bu iki ayrımı nasıl yapıyorsunuz siz?
Şimdi şunu söyleyeyim, mastürbasyonu kendini tanımak için bir aşama olarak gören, bir araç olarak gören çok fazla insan var. Bunların büyük bir kısmı da kadın. Ve şunu da söyleyeyim, bizim toplumumuzda sadece erkekler yok, sadece erkeklere hitap etmiyoruz. Kadınlar da çok fazla.
Hı hı.
Ve o kadınlarla sayıları az olduğu için birebir de görüşme fırsatı yakalıyorum. Ve hepsinden neredeyse ortak duyduğum şey mastürbasyonu zamanında kendilerini tanımak için kullandıklarını söylemeleri.
Hı hı.
Tabii bir erkeğim, bir kadını anlamam çok güç ancak mastürbasyonla insanın kendini tanıyacağını çok düşünmüyorum.
Şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben tabii herkes bireysel tecrübesinden yola çıkarak anlatıyor. Benim de kendimi tanımamda aslında hani cinselliğin çok önemli bir yeri oldu. İster bu bir partnerle olsun, ister tek başıma olsun. Sizin bahsettiğiniz yerden daha kimse alınmasın ama zombi gibi. Yani bir şeyi otomatiğe bağlayıp alışkanlıkla yaptığında o bağımlılığa dönüşüyor. Bağımlılığa dönüştüğünde sen zaten artık onu kendine bir yol açacak, kendini tanıyacak bir şekilde değil, otomatik yapmaya başlıyorsun. Ama otomatik değil de bilinçli bir yerden tanımak adına kendine dokunmak. Çünkü kendine dokunmak, mastürbasyon erkekler için toplumda veya tüm dünyada ilk akla gelen şey penis ve penetrasyon taklidi yaptığın hareketler oluyor. Şimdi onun dışında ama bütün vücudumuz var. Bütün vücudu keşfetmek diye bir şey var ve bunun değerli olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani benim açımdan hani bağımlılıkla o şeyin ayrımına varmak önemli. Fakat sizin elde ettiğiniz faydalar ve bunu bir de diğerleriyle paylaşıyor olmanız çok değerli geliyor bana. Biraz bundan bahseder misiniz? Yani kimlere dokunuyorsunuz, nasıl dokunuyorsunuz, onlara neler aktarıyorsunuz ve neler dönüşüyor insanların hayatlarında?
Ondan önce şunu söyleyeyim. Ondan önce şunu söyleyeyim. Biz NeverFap'i kurarken hiçbir bilgiyi değişemez olarak koymadık. Mesela mastürbasyon yapmıyoruz ancak grubumuzda örneğin cinsel problem yaşayan birçok arkadaş düzgün mastürbasyonla cinsel problemlerini çözdüler.
Hı hı.
Bunlar bize işte mastürbasyonu yapayım mı diye sorduklarında onlara asla yapmaman gerekiyor gibi bir cevap vermedik. Mastürbasyon kullanılabildiği zaman, doğru kullanıldığı zaman etkili sonuçlar üretebilen bir şey. Kimlere dokunabildiğimizi cevaplarsak çok sayıda genç arkadaşa dokunduk. Çok sayıda orta yaştaki arkadaşa dokunduk. Türkiye'de her meslekten, ondan sonra her yaş grubundan insana dokunduğumuzu düşünüyorum.
Ne güzel. Peki demografiniz nedir? Mesela kaç tane?
18-24 yaş arası daha ağırlıklı.
Peki toplamda kaç kişi diyebiliriz bunun için?
Abone ve üyelerin yanı sıra abone olmayıp da takip eden insanlar var. YouTube'dan bunun istatistiğine ulaşabiliyoruz. Yaklaşık 80 bin, 50 bin ile 80 bin arası değişiyor.
Birçok öyküyle karşılaşıyorsunuz. Discord'da da bence karşılaşıyorsunuzdur böyle insanlarla. Böyle size çok dokunan, sizi çok etkileyen bir hikaye örneği paylaşabilir misiniz? İsmini vermeden.
Tabii paylaşayım. Cinsel kimlik kayması gibi bir durum var. Pornografi cinsel kimlik kaymasına neden olabiliyor. Bu nedir? Kişi eşcinsel olmamasına rağmen pornografide artık beynin tolerans sistemi nedeniyle daha farklı videoları izlemesiyle beraber yavaş yavaş şiddet ve sonrasında eşcinsel videoları izlemesine neden oluyor bu sistem. İşte bu cinsel kimlik kaymasına neden olabiliyor.
Kişi eşcinsel olmamasına rağmen bu arzular doğuyor içerisinde ve kişi mutsuz oluyor. Eşcinsellikle alakası yok. 14 yaşında bir dostumuz katılmıştı. Ona görüşme fırsatı bulmuştum. Yaklaşık 10 yaşlarındayken abisi tarafından taciz edilmiş. Abisi arkadan baskıda bulunmuş. İşte cinsel kimlik kaymasına daha o yaşlarda bulaşmıştı. Çok çok üzülüyordu. Kendisinin eşcinsel olmadığını biliyordu. O bana çok dokunmuştu. Yani psikoloğa gitmesini tavsiye ettiğim zaman annemin babamın parası yok demişti. Ücretsiz şeylere katıl dedim. Ondan fayda görmedim dedi. Ailem bu durumda ne yaptı dedim. Üstünü kapattılar dedi. Yani hatırladıkça hala içim çok burkuluyor arkadaşı.
Peki şu an nasıl?
Şu an onunla ilgili bir bilgim yok.
İlerleme kaydetti mi?
Ancak zamanında gene bir cinsel kimlik kayması yaşamış birisi vardı. Bir de bu arkadaş intiharın eşiğindeydi. Hem cinsel kimlik kayması var hem daha öncesinde işte ereksiyon problemi, erken boşalma problemi, kız arkadaşının onu terk etmesi var. Bayağı depresif bir haldeydi. Onunla uzunca süre konuştuk. İşte yazılarımızı okudu. O şu anda çok çok iyi bir durumda. Üniversitesinde çok çok iyi bir yerde. Bütün cinsel kimlik kayma problemleri çözüldü. Kız arkadaşıyla birlikte olduğu zaman hiçbir cinsel problem yaşamıyor. Artık onunla dost olduk. Onunla artık Neverfap'ten falan konuşmuyoruz. Havadan sudan konuşuyoruz. O beni mesela çok mutlu ediyor.
Peki Bekir, senin karşılaştığın böyle ve seni etkileyen bir hikaye var mı?
Şimdi bizim İstanbul buluşmalarımız oluyordu olaylardan önce, korona olaylarından önce. Orada bu tür kişileri fazlaca görüyorduk, hikayelerini anlatıyordu. Hatta ağlaya ağlaya ben böyle bir durumdaydım, buralara geldim diyen kişiler oluyordu. Zaten bizim temel motivasyon kaynağımız da o insanlar oluyor. Yani ciddi anlamda hayatları değişmiş, intihardan dönmüş insanları biz birebir olarak da gördüğümüz için, sadece sanal alemde kalmadığımız için gerçekten böyle bir şevki görüyoruz, ilerliyoruz.
Peki bana şey söyledin telefonda konuştuğumuzda, biz üniversitede çalışmak istediğimiz bölümlere dair bile değişiklikler yapmak istiyoruz demiştiniz. Bana biraz bundan bahseder misin?
Kendim adına söyleyeyim. Ben diş teknisyeniyim zaten. Diş hekimliği okumayı düşünüyordum. Benim zaten sağlık alanına büyük bir ilgim var. Bayağı Latince falan ilerlemiş bir insanım ben, sevdiğimden. Bu akademide gördüm ki bazı meslek gruplarını meslek erbabı olmaktansa insanlara yardımcı olmak, insanların hayatını değiştirmek çok daha büyük bir görev. O yüzden bayağı değişti bizim meslek tanımlarımız, isteklerimiz.
Senin için böyle bir şey var mı? Sen ikiniz de daha üniversitede değilsiniz, doğru mu?
Değil.
Evet.
Yani bir kere hani bu yaşta böyle bir şey yapıp kendiniz için atmanız bir kere gurur verici bir şey. En azından bir bağımlılığı fark edip bu bağımlılığı dönüştürmek adına bir adım atmak çok değerli. Ve siz bununla yetinmeyip bunun üstüne bir de kat çıkmışsınız. Sizin öğrendiklerinizi başka insanlarla da paylaşabilme cesareti göstermişsiniz. Bu bence çok güzel bir şey. Takdir edilesi bir şey ve gerçekten takdir ediyorum sizi bunu yapabildiğiniz için. Sen üniversitede ne okumak istiyorsun?
Ben İnce İşler videosuna katılmadan önce mühendis olmayı düşünüyordum ve NeverFap Daha ziyade blog yazısı paylaştım. Birkaç bin kişiye ulaştığımız bir platformdu. O videodan sonra bana birçok uzman ulaştı. Bunlardan bir tanesi de sosyal hizmetler uzmanıydı. Beni psikolog olmaya ikna etti. Ondan sonra seminerleri teşvik etti. Seminerlere katılmamı teşvik etti. Bağımlılık seminerlerine katıldım ve dedim ki yani ben mühendis olup ne yapacağım yani? Mühendis olup iyi bir mühendis olabilirim ama bu şekilde fark yaratabilirim dedim.
Hı.
Bu sınavdan sonra da umarım yani gerçekleşirse psikoloji alanında okumaya başlayacağım. Yaklaşık 5-6 yıl sonra da lisansımı da alırım diye düşünüyorum.
Ben ekleme yapabilir miyim?
Ne güzel. Tabii.
Ben normalde üniversiteye gidebiliyordum. Yani bu sene mezuna kaldık. Ben şunu istedim. Özellikle 12. sınıfta şöyle bir karar aldım. Ben kendime bir sene tanımak istiyorum ve bu senede ben kendimi tanımak istiyorum ki hayatımın geri kalanında çok farklı olsun diye. Kendimizi tanımadan bir yola atıldığımızda bu verimli olmuyor. Ne başkasına yardımcı olabiliriz ne de kendimizi kurtarabiliriz. Ben böyle bir şey için okulu bir sene ara verdim, işte mezuna kaldık. Puanım, sıralamam gayet iyiydi. İşimden de ayrıldım. Belli bir birikimim vardı. Ben tek yaşıyor sayılırım babaannemin evinde.
Hı.
Bir işimden de ayrıldım ve yaklaşık 6-7 aydır sadece kendime odaklanıyorum ve bu süreçte çok büyük şeyler değişti. Kendimi tanıdım. Kendimi tanıyıp öğrendikten sonra da insanlara yardımcı olmam çok daha kolaylaştı. Ve bu verdiğim 6-7 ay benim için bir kayıp değil.
Ne güzel.
Geri kalan ömrümü kurtarmış bir zaman oluyor aslında.
Yani bir erkeğin yolculuğunda aslında bir insanın yolculuğunda çok önemli. Bir sorumluluk almak, hani Umut söyledin. Hani kişinin hayatıyla ve çevresiyle ilgili sorumluluk alabilme konusunda geliştiğini söyledin. Bir de konuyu bu kadar açık, dürüstçe ve cesurca paylaşabilmek aslında bir kırılganlık da. Bir bağımlılığını açıkça paylaşabilmek biliyorsunuz güçlü bir değer yani. Çünkü kırılgan bir yerinizi açıp insanlarla paylaşıyorsunuz. Ve onu dönüştürüp bir de insanları dönüştürmek için bir rol alıyorsunuz. Hani gençliğe dair çok şey alıyorsunuz, bilgi, veri alıyorsunuz. Yani büyüklerle de çalışıyorsunuz ama yaşıtlarınıza dair çok güzel bir veri topluyorsunuz. Onların ihtiyaçları, eksikleriyle ilgili. Buna dair ne söylemek isterdiniz?
Neverfap'te biz orta yaşı da görebiliyoruz, 40 yaşı da görebiliyoruz, 50 yaşı da gördük, bir kere, iki kere. Genellikle tabii genç yaşı görüyoruz. Genç arkadaşlar daha fazla potansiyele sahip ve bu potansiyelin de farkındalar. Biz Neverfap'te sadece işte pornografi zararlıdır, pornografi bırakmalıyız demiyoruz. Hayatınızın kontrolünü yavaş yavaş elinize alın diye bir teşvikte bulunuyoruz. Bu mesela nedir? En basitinden sabahleyin yatağını toplamak. Sonra sabah bir rutin belirlemek, yaptığın işi iyi bir şekilde yapmak ve zamanla kendini doldurmak. Benim mesela tavsiyem şu arkadaşlar, yani kendi grubumdaki arkadaşlara tavsiyem şuydu. Farklı farklı şeylerle ilgilenmelerini istiyorum. Bambaşka bir film izlesinler, bambaşka bir müzik dinlesinler, farklı hobilere girişsinler, çok fazla insan tanısınlar. Zaten pornografi ve mastürbasyon bıraktıklarında o konfor alanından çıkacaklar. O konfor alanından çıkıp artık ben bir şey yapmalıyım diyecekler. Ya işte güzel bir işte çalışacaklar ya da kendi işlerini kuracaklar. Ya da bir projede, sanatsal bir projede çalışacaklar. Tavsiyem kendi grubuma o nedenle çok farklı şeyler yapmaları.
Zaten pornografiden, mastürbasyondan varsa diğer bağımlılıklardan kurtuldukları zaman girişken bir insan olmaya başlayacaklar. Bu tabii yavaş yavaş olacak. Birden olmayacak ama farklı farklı şeylerle ilgili, farklı iş gruplarıyla ilgili bilgi sahibi olan arkadaşlar o konfor alanından çıktıktan sonra sorumlulukları bir bakacaklar ki ellerinde olacak.
NeverFap Akademi'de gördüğümüz en büyük şey porno ve mastürbasyon bırakmak değil. Ondan sonrasında gelen farkındalık. Sadece pornoyu mastürbasyon bırakan yok. Bu bağımlılık mekanizmasını çözdükten sonra sigarayı, alkolü, şekeri, küçük uyuşturucu maddeleri veya insan bağımlılıklarını, sosyal ilişkilerindeki bağımlılıkları komple yok eden insanlar oluyor. Çünkü bir görüyor ki bağımlılık ne kadar zararlı bir şey ve bundan sonra bağımlılık mekanizmasını da çözmeye başladıktan sonra her türlü bağımlılığı bırakmaya çalışıyorlar. Bundan sonra sadece bağımlılığı bırakarak olmuyor. Bu bağımlılığın yerine güzel aktiviteler koymaya başlıyorlar. Ondan sonra bu artık bir zevk alanına geliyor. Yani konfor alanından çıkmak bir zevk haline geliyor. Konfor alanına girmek istemiyor kimse yeniden ve hep yeni uğraşlar, yeni çabalar sarf ediyorlar ve ilerliyorlar. Asıl değişimin sağlayan şey bu. Sadece pornoyu, mastürbasyon bırakmak değil.
Vallahi ağzınıza sağlık diyorum arkadaşlar.
Beklemede bulunabilir miyim?
Tabii ki de.
Başarı hikayelerine bakarsanız 300 gün, 400 gün, 500 gün ve o hikayelerin sonlarında etkilere baktığınız zaman anksiyetenin azalması, sosyal ilişkilerde yükselme, odaklanmada güçlenme gibi etkiler görecek arkadaşlar. Pornografi ve mastürbasyonu bıraktığınız zaman bu sizde bir potansiyel açar ve sizi teşvik eder. Ben bunu bir enzime benzetiyorum. Bir işi hızlandırır ama bir şeyin hızlandırılabilecek olması onun hızlanacağı anlamına gelmez. Pornoyu ve mastürbasyonu bırakabilirsiniz ancak sizin çalışmanız lazım. Hitabet konusunda ya da iş konusunda herhangi bir şeyde, gelişmek istediğiniz herhangi bir şeyde çaba sarf etmezseniz gelişmezsiniz. Bizim Neverfap'te 500 gün, 1000 gün ilerlememizin pek bir önemi yok. Bu sadece bir gün sayısı. Önemli olan bizim günlerimizi nasıl geçirdiğimiz ve kendimizi nasıl geliştirdiğimiz.
Harikasınız valla. Sizlerle gurur duydum yani. Buna emek harcayan ve kafa yoran bir ekibin olduğunu görmek çok mutluluk verici. O yüzden hani katıldığınız için ben teşekkür ediyorum. Ne zaman isterseniz biz erkek kanalında içerik üretebilirsiniz yani. Bağımlılıktan kurtulmak üzerine bir video hazırlarsanız erkek kanalında yayınlarız. Deriz ki bizim Umut'la Bekir NeverFap Akademi olarak bize böyle bir video hazırladı deyip böyle paylaşabiliriz bizim kanalda. Katıldığınız için teşekkür ediyorum ben. NeverFap Akademi'yi YouTube'dan takip edebilirsiniz. Sitelerine girebilirsiniz, bloglarına bakabilirsiniz. Discord'da her hafta videolar yapıyorlar. Umarız hoşunuza gitmiştir. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.